Kara büyü ve lanetli nesneler. Gerçek hikayeler, karanlık ritüeller, lanetli nesneler ve açıklanamayan olaylar. Bazı nesneler sadece cansız bir eşya değildir. Bazı hikayeler yalnızca anlatılan bir masaldan ibaret değildir. Kimi zaman bir antika dükkanında rastlanan eski bir oyuncak, bazen birinin miras bıraktığı bir yüzük, hatta yıllardır evinizin köşesinde duran sıradan bir tablo bile sizi dehşete sürükleyebilir. Peki ya kara büyü? Yüzyıllardır insanları korkutan bu gizemli sanat gerçekten var mı? Gerçekten bir insanı lanetleyebilir mi? Bu videoda kara büyünün ve lanetli nesnelerin karanlık dünyasına dalacağız. Gerçek hikayeler, ürkütücü olaylar ve paranormal dünyadan gelen açıklanamayan vakalarla yüzleşmeye hazır olun. Eğer kalbiniz dayanacaksa ışıkları kapatın ve bu korku dolu serüvene bizimle çıkın. Kara büyünün derinliklerine yolculuk. Büyü ve okült ilimler insanlık tarihi kadar eski. Antik Mısır'dan Babil'e, Avrupa'nın Orta Çağ cadı avlarından modern zamanların gizemli vakalarına kadar kara büyü hep var oldu. Kimileri bunu batıl inanç olarak görürken, kimileri de kara büyünün etkilerini bizzat yaşamış ve sonuçlarına katlanmış kişilerden oluşuyor. Peki, kara büyü gerçekten işe yarıyor mu? Beddua ve lanetler. Kara büyünün en yaygın türlerinden biri lanetleme büyüleridir. Bir insanın hayatını mahvetmek için yapılan bu ritüeller bazen kuşaklar boyunca süren felaketlere sebep olabilir. Ruh çağırma ve kara ayinler. Kimi büyücüler karanlık varlıklarla iletişime geçtiklerini ve bu varlıkların dünyamıza zarar verebildiğini iddia ediyor. Voodoo büyüsü ve bebekler. Haiti ve Afrika kökenli bu büyü geleneği, korkutucu ritüeller ve yaşayan ölüler hakkındaki iddialarla doludur. İnsanlar tarih boyunca kara büyünün etkilerinden kaçınmak için çeşitli yöntemler kullanmıştır. Nazar boncukları, dualar ve korunma ritüelleri. Peki ama bu yöntemler gerçekten işe yarıyor mu? Lanetli nesneler ve onlarla ilgili korkutucu hikayeler. Bazı eşyalar sadece anılarla değil, aynı zamanda korkunç lanetlerle de doludur. Dünyanın dört bir yanından gelen, sahiplerine uğursuzluk ve felaket getirdiği söylenen lanetli nesneleri inceliyoruz.
Robert the Doll, şeytani bir oyuncak. Key West, Florida'da bir müzede sergilenen Robert the Doll, dünyanın en ünlü lanetli oyuncaklarından biri. Bu oyuncak bebek, bin dokuz yüzlü yılların başında bir çocuğa hediye edildiğinde etrafında tuhaf olaylar yaşanmaya başladı. Sahip olduğu evde eşyaların kendiliğinden hareket ettiği, oyuncak bebeğin geceleri farklı odalara geçtiği söyleniyor. Daha da korkutucu olan ise oyuncakla ilgilenen kişilerin birçoğunun yıllar içinde beklenmedik kazalar ve trajediler yaşaması. Dibbuk kutusu, ruhları hapseden. Kutu Dibbuk kutusu, Yahudi mitolojisinde bir iblisin hapsedildiği nesne olarak bilinir. Bu kutunun gerçek hikayesi ise çok daha korkutucu. iki bin bir yılında bir antika dükkanında satılan Dibbuk kutusunun sahibi, kısa sürede kabuslar ve korkunç olaylarla karşılaştı. Kutuya dokunanların başına felaketler geldiği ve hatta bazı insanların öldüğü iddia ediliyor. Lanetli aynalar ve onların gizemi. Aynalar, tarih boyunca birçok batıl inanç ve lanetle ilişkilendirilmiştir. Eski inanışlara göre bir aynanın kırılması yedi yıl uğursuzluk getirir. Peki ya, lanetli bir ayna ruhları içeri çekip bir daha bırakmazsa? Pek çok hikayeye göre, Hekşe, Şerye'ye göre bazı aynalarda bilinmeyen varlıkların görüldüğü ve aynalara bakan kişilerin başına korkunç olaylar geldiği anlatılıyor. Annabelle, gerçek bir korku hikayesi. Annabelle isimli lanetli oyuncak bebek, ünlü paranormal araştırmacılar Ed ve Lorraine Warren'ın koleksiyonundaki en korkutucu nesnelerden biri. Bu bebeğin içinde kötü bir ruh barındırdığı ve sahip olduğu insanlara zarar verdiği söyleniyor. Gerçek hikayeler, kara büyü kurbanlarının tanıklıkları, büyü ve lanetler sadece eski hikayelerden mi ibaret? Yoksa gerçekten yaşanmış korkutucu olaylar var mı? İşte bazı tanıklıklar: uyandığımda yatağımın yanında siyah bir gölge gördüm. O günden sonra hayatım mahvoldu. Bir kadının iddiasına göre eski bir yüzüğü takmaya başladıktan sonra evinde açıklanamaz olaylar meydana geldi. Gece yarısı duyulan fısıltılar, hareket eden gölgeler ve bitmek bilmeyen kötü şans. Yüzüğü çıkardıktan sonra ise her şey normale döndü. Bir arkadaşım bana hediye olarak bir muska verdi. Onu taktıktan sonra hayatımda kötü şeyler olmaya başladı. Bir adam kara büyüye maruz kaldığını ve bir muska ile lanetlendiğini iddia ediyor. Takı takıldıktan sonra başına gelen felaketler zinciri onun kara büyüye gerçekten inanmaya başlamasına neden oldu. Eski bir kitap okuduktan sonra rüyalarım değişti. Gece yarısı odama birinin geldiğini hissediyordum.
Bazı kitapların okuyanları etkilediği ve zihinsel olarak değiştirdiği söyleniyor. Peki ya gerçekten bazı kitaplar doğaüstü güçler barındırıyorsa? Peki kara büyüden ve lanetlerden korunabilir miyiz? Eğer kara büyünün gerçekten var olduğuna inanıyorsanız, ondan korunmanın yolları da olmalı. İşte bazı eski inanışlara göre kara büyü ve lanetlerden korunma yöntemleri. Tuz, kötü enerjileri uzaklaştırmak için kullanılır. Aynaları kaplamak, ruhların evinize girmesini engelleyebilir. Nazarlıklar ve tılsımlar negatif enerjileri savuşturabilir. Dualar ve ritüeller kara büyünün etkilerini tersine çevirebilir. Ama asıl soru şu, gerçekten korunabilir miyiz? Yoksa kara büyüyle bir kez temas eden kişi sonsuza kadar etkisi altında mı kalır? Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizce kara büyü ve lanetli nesneler gerçekten var mı? Ya da bunlar sadece insanların korkularının bir yansıması mı? Yorumlarınızı bizimle paylaşın ve bu karanlık dünyanın kapılarını birlikte aralayalım. Ama dikkatli olun. Belki de izlediğiniz bu video bile bir lanetin parçasıdır. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Karanlık hikayelerin devamı için takipte kalın.